Görünüşe bakılırsa İman'a karşı fazla ilgilisin.
Açıkçası İman'dan hoşlanmaya başladım. Bana çok çekici geliyor.
Uğramayalı uzun zaman oldu oğlum. Danyal'a her gün seni soruyorum.
Aslında biraz meşgulüm teyze.
Allah işlerine bereket versin.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bak sana söylemiştim. Ondan hoşlanıyorum.
O bizim sınıftan değil. Standartlarımız çok farklı. Biliyorsun değil mi? Karını seçecek olan kişi benim.
Evet, ondan hoşlanacaksın.
Ne?
Annene ve kardeşine para verirken iki kez düşünmüyorsun bile. Ama bana sıra gelince cimrilik yapıyorsun.
Ama İman'ın sınavı vardı. Eğer vermeseydim bu yılı kaybedecekti.
Öyle mi? Peki benim kaybolan yıllarım ne olacak?
İman, aslında sana bu zarfı vereceğim. Lütfen. İman, İman.
Senden Kalan ilk bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.